Ne diyorsun hırsıza? Buyurun. Hazır. Vallahi her türlü elektronik eşya, değerli eşyalar hepsi mevcut, evde girebilirsiniz. Açık sizin için yaptırdım. Bu ne? Davetiye. Bildiğin Pamuk Prenses bitkisel hayata girmiş böyle. Tipe bak. Yani masaldaki Pamuk Prenses şu heykeli görse bir yanına gider. Şuna bakın, bir bana bak. Neremiz benziyor ya? Çıldırtmayın beni. Bu ne? Fil götü mü? Buradan çoluğunu çocuğunu kaydıran var mı? Fil sıçmış gibi duruyor. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kronik, ütopik, statik, antioksidan bir videoyla neredeyim? Buradayım. Peki bugün neler yapıyorum? Neler izliyorum? Mimari facialara bakacağız. Hatalara bakacağız. Bunlar nasıl olmuş? İnsanlar bunları nasıl yapabilmiş diyeceğiz. Vallahi çok şey diyeceğiz bugün. Türlü türlü duygulara tanıklık edeceğiz. Uzun lafın kısası. Bu müthiş, bu eğlenceli videoya başlamadan önce benim baby face'lerim ne yapıyor? Like atıyor, yorum atıyor ve kanala abone oluyor. Her şey tamamsa ben zaten tamamım. Videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Nasrettin Hoca'yı yapmışlar ve gördüğünüz üzere çok başarılı olamamış. Eşeğin haline bak. Nasrettin Hoca ışık görmüş tavşan gibi bakıyor rahmetli. Bir gariplik var bu işte. Evet, bir diğer fotoğrafta gördüğünüz üzere mutfakla tuvalet bayağı bir samimiyet içerisindeler. Bu nasıl oldu abi? Bunu yapan nasıl yaptı? Nimet girer mi şey yapılan yere? Pis, hiç steril değil. Sifon da var. Yani haliyle tuvalet varsa o sifon da olur. Neyse, yer tasarrufu mu bu? Bayağı tasarruf etmişsiniz ha. Adamlar keyifle yapamıyor tuvaletini. Halka açık, bu ne yani? Evet, bu da satılık ev ilanıymış arkadaşlar. Eve bakarsanız tövbe estağfurullah. Yani ismini söylemek istemiyorum ama böyle korku filmlerinde izlediğimiz o çarflilerin, anladınız siz, evleri falan, yani girdikleri, tövbe estağfurullah. Biraz ürkütücü duruyor her şey. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tesisata bakın. Çok mükemmel yapılmamış mı? Yani etrafındaki süsler falan, ne gerek vardı bu kadar şeye? Bu ne? Bu nasıl bir tesisat? Bir hadi tesisatçı anlamıyor. Lan oranın yetkilisi de mi anlamıyor? Kimse niye sesini çıkarmıyor? Şuraya bak, güzelim eserler tesisat borusunun yanında böyle duruyorlar. Evet, bu da arkadaşlar Pamuk Prensesi yapmak istemişler herhalde. Pamuk Prenses bitkisel hayata girmiş böyle. Tipe bak. Yani masaldaki Pamuk Prenses şu heykeli görse bir yanına gider. Şuna bakın, bir bana bakın. Neremiz benziyor ya? Çıldırtmayın beni. Pamuk Prensesiz diye ayak altı yaptınız piyasada bizi ya. Bu ne ya? Diye sinirleniyormuş, gidiyormuş. Yani ruhu çekilmiş gibi duruyor öyle. Kapı ama kapıyı eksik yapmışlar. Yani kapı kapanıyor ama bir arada bir tırma payı var. Tam böyle annemin aslında bizim odaya koyacağı kapı şeklinde. Böyle genellikle anneler dinler ya da bakmaya çalışırlar ya. Tam ebeveyn kapısı bu. Meraklı ebeveyn kapısı.
Evet, böyle bir şey yapmışlar herhalde engelli arkadaşlar için. Ucu nerede bunun? Nereye iniş yapacak? Oğlum bu niye bu kadar beyin yok sizde ya? Ulan bir sonunu hani yaptınız yaptınız yaptınız. Ne oldu, ne oldu orada? Para mı bitti? Çimento mu alamadınız? Ne yaptınız? Kalmış öyle bir. Biriniz de demedi. Oğlum bu eksik. Bunu bir yere yatıracağız. Bunu demedi mi kimse? Esenler'de tarihi Osmanlı mirası su terazisi peynirci ile tatlıcı arasında sıkışmış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere orada duruyor böyle. Kıyamam, insan bakınca üzülüyor ya. Bak atıyorum, ben bunu gördüm, o yoldan geçiyorum, yürüyorum böyle, tamam gördüm onu. Üzülürüm. Canımı sıkarım bu duruma. Bu ne? Fil götü mü o? Fil götüne mi koydunuz kaykayı? Ay kaydırağı. Bu nasıl bir tasarım? Buradan çoluğunu çocuğunu kaydıran var mı? Fil sıçmış gibi duruyor. Yani hoş değil. Ürkütücü, korkunç, ürpertici. Evet, iki binanın arasında cami var orada arkadaşlar. Cami araya sıkışmış gibi. Tövbe estağfurullah. Niye böyle bir şey oldu ya? Niye girdiniz caminin dibine? Cemaat sıkışır içeride. O nasıl bir cami? Onu merak ettim ya. Altını merak ettim. Nasıl bir şey? Marilyn Monroe heykelinin yağmurda sığınan insanlık. İşte bakın, insanlar sanata sığınmışlar. <laughs> Yani bence mantıklı. Ben de olsam o yağmurda oraya girerim. Bu nasıl bir mutfak? Böyle mi gireceğim mutfağa? Eğilme payın yok. Altta dolap var. Dolabı açamıyorsun duvardan ötürü. Bu nasıl bir tasarım? Bunu niye yapıyorsunuz bunu? Yaparken de mi görmüyorsunuz? Anlamadım ki. Hedefe mi kilitlendiniz? Takmamız lazım falan diye. Evet, burada da arkadaşlar cami eve girmiş. Yani cami evin içinde gibi. Nasıl olmuş ya? Burun burunalar yani. Pencere camıyla burun buruna caminin üst tarafı. Evet, bu da herhalde bir garaj. Garaja atmışsınız araba. Yani müthiş bir tasarım. Eşyaların böyle durmasına bakmayın. Bence serseri serbest stili katıyor olaya. Bu, bu nasıl bir korkuluk, demirlik? Ne diyorsun hırsıza? Buyurun. Hazır. Vallahi her türlü elektronik eşya, beyaz eşya, değerli eşyalar, altın, para olsun, her şey. Hepsi mevcut, evde girebilirsiniz. Açık, sizin için yaptırdım. Bu ne? Davetiye bildiğin. Hani önüne de koy bir tane adam, kart dağıt. İsterseniz girebilirsiniz. Halka açık. Bu ne lan? Evet arkadaşlar, yine bir musluk badiresi. Bu yani tavana koysaydınız orası yakın olmuş çünkü. Tavandan daha zor olur almam. Oraya erişmemiz. Yok abi, adamlar nasıl yapıyor yani? Biri birine demiyor mu aralarında? Bak bunların hepsi iletişimsizlikten oluyor. O su akacak, su akar yolunu bulur zaten falan. Buna mı getirdiniz <laughs> mantığı? Ne yaptınız siz ya? Evet, burada da tuvalet mi o merdivenin başındaki? Bu ne lan? Tuvalete ben böyle gitsem götüm kalkar, yemin ediyorum. Görüşürüz. Bu ne lan? Bir işemek için zirveye gidiyorsun. Bu nasıl bir şey mesela? Bunun bak bir hiçbir anlam bir önemi yok. Bu nasıl bir şey? Minyatürünü mü yaptınız? Ne yaptınız oraya? Oturma payı mı verdiniz insanlara? Bu nedir yani? Hadi diğer tarafta merdiven. O diğer taraf niye sürükleniyor? Bu ne ya? Bu ne? Bu tuvalet ne? Bekleme koltuğu falan koymuşlar. Hani yapacaksın mesela tuvaleti.
Oturuyor bir de keyifli bir şekilde. Yapamazsın ki. Çiş geri gider. Çıkmıyorum abi. Baksana herkesin gözü üzerimizde. Çıkmıyorum ya. İsyana geliyormuş çişte. Bu da arkadaşlar kalorifer peteği. <laughs> Bir tane koymuşlar oraya, Allah rızası için. Çakmak yaksan daha fazla ısıtır. Borular petekten daha kalın. Niye böyle bir şey yaptın? Cibiliyetsiz bir petek olmuş bu. Ne on beş liraya mı aldınız bunu? Ne yaptınız? Evet arkadaşlar, çamaşır makinesini <laughs> havaya koymuşlar. Aklımda birkaç soru var. Deterjanı nasıl döküyorsunuz? Hadi onu geçtim. Kirliyi atacağız. Falan böyle eğlenceli hale mi getirdiniz? Hadi o makine çok sağlam bir makine diyelim ama belli bir süreden sonra bozuldu. Hani böyle makineler bazen yürüyor ya. Ulan bu adamın altına sıçtırır. Makine çalışırken bir anda yerinden çıktığını düşünsene. Bunu hangi beyin kapasitesi yüksek artık nirvanalara ulaşmış kişilik yaptı? Çok merak ediyorum ya. Evet, duşakabinle klozete bakarsanız arkadaşlar rezil pozisyondalar. Bu ne, Allah kahretmesin sizi ya. Yani nereye giriyorsun? Banyo yapmaya mı giriyorsun? Nereye giriyorsun sen? Anlamadım ki. Ne fantastik bir dünyanız var ya bazılarının, anlamıyorum ya. Evet, yolun ortasında klozet koymuşlar. Bu niye bu? Yürüyorsun. Aa. Neydi yani bu? Bitti. Bilgi akışı, kültür şovu, bunların hepsinin sonuna geldik. Çünkü neden? Her güzel şeyin bir sonu vardır. Her güzel şeyin bir sonu vardır. İşte tam bu yüzden videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.